Mert'ten bir görev istedim. Ve Mert yazıyor. İlk önce abone ol, abone ve like istedi. Birinci görev Penny ile Knockout'ta kazan. Kolay. Tamam. Bir tane onu da yazasıya kadar şey yapalım. Penny ile Knockout'ta bir kazan var bir de. Oh. Kafamı vurdum ya. Her neyse. Penny ile Knockout'ta kazanırız. Kupası düşük olabilir Penny'nin. Ve Penny de iyi oynuyor. Oh. Sivri miydi lan orası, kanıyor mudur? Boşver. Allah, tablet de düştü. <laughs> Her neyse arkadaşlar. Şu girsin bir. Evet arkadaşlar. Yani şöyle sesini kısalım. Penny demişti. İlk önce bir Penny'mizi seçelim. Heh. Knockout demişti. Şimdi haritalara bir bakalım. Oo, çok iyi lan. Penny ile kazanırız oğlum. Ama takım arkadaşlarım çok iyi. Karşı takım berbat gelmesi <laughs> lazım. Ama kaybedersen bir şey yap demedi. O yüzden kaybedersen sıkıntı yok. Ha. Ne like atıyorsun oğlum? Dislike at lan. Sen Edgar'cı değil misin? Şöyle sallayalım. Oğlum öleceğiz şimdi ya. Knockout verilir mi kardeşim ya? Bir de böyle bir harita verilir mi? Kimse kimseyi göremiyor. Oğlum bizim Piper ölmüş lan. Bizim Ross... Ha, karşı takımmış lan orası. Bize doğru Piper yok. Bizde Piper. Oğlum ben hiçbir şey yapmadım ki. Ha, yapmışım lan, ultim de olmak üzere. Ama çok az vurdum oğlum. Bütün hepsini yaptınız, sağ olun. <laughs> İstediğim takım geldi işte. Mortis aferin. Mortis'imi salın lan. Şuraya bir ulti atayım ben. Belki yardımcı olur. Ulticim hadi. Hadi ulti salla. Anam. Mesaja bakacağım diye öldüm. Hadi ulticim hadi. Hadi Tarıcım. Kazan Tarıcım. Hadi ulticim bas. Ya oğlum bu ne ya? Taracım ultin yok mu? Taracım ulti doldur çabuk.
Hadi. Hadi hadi hadi. <laughs> Kazandık, tamam. Bir saniye. Yorum, mesaja bakıp geleceğim arkadaşlar. Arkadaşlar. Ne anlatıyor lan bu? Bir keskin nişancı ile tek hesaplaşmada en az üçüncü ol. Ha, ben de üçüncü ol diye okumuşum. Shelly ile üçlü hesaplaşmada. Üçlü hesaplaşma ne oğlum? Üçlü hesaplaşma. Üçlü hesaplaşma ne? Yeni geldi. Ha. Hemencecik arkadaşlar 3 bir keskin nişancı ile tek hesaplaşmada en az üçüncü ol demiş. Biz de o zaman birinci olalım. Keskin nişancı Piper almayacağım bu sefer. Hep Piper alıyoruz. Bir saniye. Evet arkadaşlar, bakın Poyraz'ın kanalına abone olup like atmayı unutmayın yazdı. Şimdi bir keskin nişancı ile keskin nişancı bir Piper var. Bol şans yazmış. Oğlum bana güzel bir çoğunlukla uzak mesafeliler keskin nişancı oluyor değil mi? Hemencecik. Heh, bu keskin nişancı mesela. Mandy iyidir. Ama neyde gireceğimi söylememiş. Ne ya? Üçlü hesaplaşma neymiş lan? Her neyse ben tek hesaplaşmaya gireceğim. Çünkü üçüncü onda olunabiliyor. O yüzden onu bir seçeyim. Başka şeylerde de olunabiliyor ama benim canım bunu istiyor. Bana ne? <laughs> Üçlü hesaplaşma neymiş ya? Knockout gibi galiba. Ama tekte bitiyor galiba. Çok değişik. Her neyse arkadaşlar, arada bir açacağım. Dur lan. Angelo geliyor, onu keselim bir. Oğlum hadi ya, olmuyor. Arkadaşlar Edgar'ın yanına gitmişiz yanlışlıkla. Her neyse ben birinci olup geliyorum. Arkadaşlar daha yeni şarja takacağım diye şarj makinesini kırıyordum. Arkadaşlar kolay bir şekilde birinci oldum. Evet. Mert de desteğe gelmek istedi. Gelsin bakalım. Üçlü hesaplaşma neymiş ya? Durun bir arkadaşlar. Gelin arkadaşlar yazışalım biraz.
Bir saniye. Evet arkadaşlar, Mert bana şey ile üçlü hesaplaşmada en az ikinci ol demiş ve yapacağız. Hadi gir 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 gir. Tattım ölümü. Unut bir kere daha. Tüm günahlarım bitsin bu ömür. Heh, kapanmış sandım. Bir saniye arkadaşlar. Girsin başlatacağım ya. Bu ne? Dakika bitecek. Dakika. Benim şey hiper şarjlı. <laughs> Şimdi ben şunu şey önereyim. Üçlü hesaplaşma seç oğlum. Üçlü hesaplaşma. Oğlum hadi lan. Hadi oğlum. Bir saniye arkadaşlar. Girdik arkadaşlar. 12 kişi istiyor. Çok değişik ya. Üçlü hesaplaşma çok değişik. En az ikinci o varmış. Biz Mert'le birlikte bir takım olduğumuz ve benim şelimde deli dehşet olduğu için en az birinci olacağız. Zaten birinciden başka bir şey yok. Oha lan, bunun etrafında niye şeyler var? Oğlum tezgah lan bu. Dört takımla mı oynanıyor acaba? Yoksa bir takım ne ara öldü? Doğma yerimiz neresi? Doğamıyoruz mu bunda? Ne oluyor lan? Oğlum bu ne biçim bir şey lan? Yürüsene oğlum. Oğlum bizim Piper salak çıktı. Bu ne ya? Oğlum Arda abimin şelisini şey yapacağız ya. Oğlum düşüreceğiz. Başka bir şey mi veremedin ya? 24 kademeler acayip eksiydi. Girmiş hesabı uğraşmış 25 yapmış. E oğlum hadi ya. Arkadaşlar ben kazanıp geliyorum. Evet arkadaşlar, çok kıyasıya bir mücadele var. Vallahi çok güçlüler ama biz de öyleyiz. Bastım lan ultiyi. Ultiyi bastım gitti. Öldürelim şunu. Öl lan öl öl öl. Vallahi öl ya, öl lütfen öl. Ben de öldüm. Bizim arkadaş da öldü. Üçüncü olduk. Arkadaşlar ben şunu illa bir kazanmam lazım değil mi? Arkadaşlar Mert bu sayıları da öbürkü göreve geçip geliyorum. Arkadaşlar Lili ile çift hesaplaşmada 3 kill al görevindeyiz. Hadi aga hadi hazır ver.
İnşallah bana adam salar. Ben 3 kilo alırsam görev bitiyor. He arkadaşlar, siz abone olup like atın, bildirimler açın, bu videoyu paylaşın. Çünkü yorumları siz de ne görevleri yapmam gerektiğini yazın ve ben onları yapayım. Ama abartmadan yazın ya. <laughs> Abartmayın da. Ben biraz ama kayıtta kalsa da dakika çok uzun sürecek. Kayıtta kalırsa. Hadi sen onları al. O yüzden ben biraz adam öldürüp geliyorum. Şuradaki B'yi alırım. Şu bir internetim donmasa alacağım. Arkadaşlar bir kill alabildim. Kaybettik. Ama daha maç bitmedi arkadaşlar. Yahu iki kişi öldürdüm ve ölüp duruyoruz ya. Oğlum düzgün karakter seç. Arkadaşlar Frank'le bir kill aldık. Arkadaşlar ben Mert'le çift hesaplaşma girmem.